Merhaba, bu derin dalışa hoş geldin. Neden modern dünyada, yani imkanlarımız bu kadar artmışken bile birçoğumuz böyle temel bir mutsuzluk hissediyoruz? Hatta şu zengin de fakir de mutsuz lafı var ya, bunun ardında yatan gerçeği göreceğiz. Neden sürekli geçmişe veya geleceğe takılıp şimdiki anı kaçırdığımızı, içsel huzura giden yolun nerelerden geçebileceğinin haritasını çıkarmaya ne dersin? Derin bir dalış olacak ama tüpsüz. Çayını kahveni al ve gel şu dalışı yapalım. Bu hisler sadece kişisel bir kuruntu değil kesinlikle. Kaynaklar bunun biyolojik, psikolojik, hatta toplumsal kökleri olan, yani modern yaşamın dokusuna işlemiş bayağı karmaşık bir durum olduğunu gösteriyor. Bu katmanları birlikte aralayalım. Bakalım senin için en can alıcı noktaları nereler? Çıkartalım bu haritadan bakalım. İlk dikkat çeken nokta şu. Hani dışarıdan bakıldığında her şey yolunda gibi duruyor ama içten içe şöyle bir boşluk hissi. Kaynaklar burada anhedoni diye bir kavramdan bahsediyor. Yani bir zamanlar sana keyif veren şeylerin artık aynı tadı vermemesi durumu. Bu olay önemli ölçüde biyolojik bir temele dayanır. Kaynaklar beyin kimyasındaki o hassas dengeye çok dikkat çekiyor. Özellikle mutlulukla ilişkilendirilen serotonin ve motivasyon, yani ödülden alınan hazla bağlantılı dopamin seviyelerindeki değişimler bizim depresif veya kaygılı hissetmemize yol açabiliyor. Fakat ilginç olan da şu ki bu durum maddi durumdan büyük ölçüde bağımsız işliyor gibi. Yani zenginlik bu kimyayı sihirli bir değnekle düzeltmiyor maalesef. Yani para tek başına çözüm de değil. Başarı baskısı, belki sosyal izolasyon gibi farklı stres faktörleri, gelir seviyen ne olursa olsun benzer biyolojik sonuçlar doğurabiliyor yani. O zengin de fakir de mutsuz gözlemi aslında beynimizin biyokimyasal tepkilerine kadar inebiliyor. Bir de bu biyolojik yatkınlığın üzerine bir de bizim düşünce alışkanlıklarımız ekleniyor. Kaynaklar genellikle şu iki tuzağa odaklanmış durumda. Geçmişe saplanıp kalmak, yani ruminasyon. İkincisi gelecek için aşırı kaygılanmak, yani overthink. Sürekli bir keşke ya da ya olursa hali. Bunları sadece düşünmek gibi görmemek lazım aslında. Kaynaklar bunların aktif zihinsel alışkanlıklar olduğunu vurguluyor. Yani farkında olmadan sürekli yaptığımız şeyler haline gelmeye başlıyor. Yani ikisi de bizi bulunduğumuz andan koparıyor ve mutsuzluğu adeta yeniden üretiyor. Zihin sürekli meşgul ama hiçbir yere varamıyor. Öyle bir durum. Bir araf durumu resmen. Ruminasyon ve overthink size nasıl zararlar veriyor? Çözümü nasıl olmalı? Haritadaki ilk durağımız ruminasyon.
Ruminasyonu özetleyecek olursak, bireyin geçmişte yaşadığı olumsuz olayları ve keşkelerle başlayan pişmanlıkları zihninde sürekli olarak tekrarlamasıdır. Bu zihinsel döngü, problem çözme becerilerini köreltir, kötümser bir düşünce yapısını güçlendirir ve kişiyi depresyon ve anksiyete gibi rahatsızlıklara yatkın hale getirir. Bu, anı yaşama yeteneğini baltalayan ve bireyi geçmişin gölgesinde hapseden pasif bir durum değil, aktif olarak mutsuzluk üreten bir süreçtir. Bir anda sürmüyor, sürekli sizi mutsuzluğa sürüklüyor. Geçmişte keşkelerle yaşarsanız. Diğer yandan overthink yani gelecek kaygısı. Bireyin henüz gerçekleşmemiş olaylara dair sürekli endişe ve korku hissetmesidir. Bu durum uykusuzluk, odaklanma sorunları ve tükenmişlik gibi fiziksel ve duygusal semptomlara yol açar. Aşırı düşünme, kişinin hayatındaki işlevselliğini yitirmesine ve önemli konulara karar alırken zorlanmasına neden olur. Bu düşünsel tuzaklar kişinin mevcut potansiyelini kullanmasını engeller ve sürekli bir belirsizlik ve huzursuzluk hali yaratır. Sürekli bir belirsizliğin içindesiniz. Gelecekte ne olacak? Nasıl olacak? İyi olacak mıyım? Kötü mü olacağım? Anı yaşayamıyorsun. Andan koparıyor seni. Bu döngüsel düşünce yapıları kişinin zihnini andan kopararak mutluluk deneyimini imkansız hale getirir. Hem ruminasyon hem overthink stres ve travmatik deneyimler tarafından tetiklenebilir ve kendi içinde bir kısır döngü yaratır. Zihinsel yorgunluk, motivasyon kaybına yol açar ve bu da kişinin daha fazla olumsuz düşünceye saplanmasına neden olur. Bir bataklık gibi. Düşündükçe daha da dibe batıyorsun. Bataklıklar da öyle. Hareket ettikçe daha da derine çekiyor seni. En iyisi bundan kurtulma yöntemlerine bakmak. Gelin bu kurtulma yöntemlerine bakalım. Ruminasyon ve overthink olumsuzluklarından kurtulmak için bunun ilk adımı o döngüye girdiğini fark etmek. Yani bataklığa girdiğini fark etmek. Hani o kafanda dönen düşünceler gelmeye başladığında kendine şöyle bir mola ver. Aha, yine aynı şeyleri düşünüyorum ve bu düşünceleri yargılamadan sadece gözlemle. Yargılama. Bu basit farkındalık bile o girdabın içine tamamen çekilmeni engeller. Unutma, sen o düşünceler değilsin. Onları sadece düşünen sensin. Farkındalık kazandığında kontrolü eline alırsın. Düşüncelerini bir nehirden geçen yapraklar gibi hayal et. Onları durdurmaya veya yakalamaya çalışma. Sadece geçip gitmelerine izin ver. Farkındalık kazandığında kontrolü eline alırsın. Bu düşüncelerden birini özellikle tekrar tekrar düşünüyorsan ona nazikçe şimdi değil diyerek yönünü değiştir. Bu zihnine yeni bir alternatif sunar. Mesela şimdi değil akşam yemeğini hazırlamaya odaklanıyorum. Ya da şimdi değil bu kitaba kendimi kaptırıyorum diyebilirsin.
Bu yaklaşım beynini yeniden eğitmene yardımcı olur. Olabilecek en kötü senaryoyu düşünmek yerine odağını ana ve yapman gereken işlere çevirirsin. Bu mutsuzluğu sürekli yeniden üretmek yerine anı ve huzuru yeniden inşa etmeye başladığın anlamına gelir. Mutsuzluğa sebep olan birkaç şeyden biri de tüketim kültürü ve sosyal medya. Bu anı yaşayamama halini körükleyen etkenlerden birisi. Easterlin paradoksu diye bir kavram var. Temel ihtiyaçlar karşılandıktan sonra para mutluluğu pek de arttırmıyor gibi özetle. Fakirlik tabii ki ciddi bir mutsuzluk sebebi. O ayrı, ancak belirli bir refah seviyesine ulaştıktan sonra işler değişiyor. Devreye hedonik döngü giriyor. Yani yeni bir şey aldığınızda mesela yeni bir telefon, yeni bir araba, hissettiğimiz o anlık haz, ya bu aslında dopamin etkisi çok hızlı sönüyor ve mutluluk seviyemiz eski haline geri dönüyor. Sonra daha da fazlasını istiyoruz ve tatmin eşiğimiz sürekli yükseliyor. Bu da sonu gelmeyen bir arayış, potansiyel bir anlamsızlık hissi yaratabiliyor. Sosyal medyada cabası, sosyal medyada başkalarının özenle seçilmiş, parlatılmış en iyi anlarını görüp ister istemez kendi hayatımızda bir kıyaslamaya giriyoruz. Bu da o doyumsuzluğu arttırıyor. Hem de kendi anlarımızın, kendi küçük mutluluklarımızın değerini görmemizi engelliyor. Hem biyolojimiz, hem düşünce kalıplarımız, hem de içinde bulunduğumuz kültür hepsi bir araya gelip anı yaşamamızı zorlaştırabiliyor. Bu karmaşık denklemin içinden çıkmanın yoluna gelin beraber bakalım. Çözüm yollarımız hem kadim bilgeliklerden geliyor hem de modern psikolojiden. Mesela stoacılar diyorlar ki kontrolümüz dışındaki olaylara değil, kendi tepkimize, düşüncelerimize odaklanalım ve anın değerini bilelim. Marcus Aurelius meşhur bir sözü var ya, sanki 10.000 yılın varmış gibi davranma. Tam da bunu anlatıyor aslında. Şimdiki anın değerine odaklanmayı öğütler. Bir de Budist kökenli mindfulness yani bilinçli farkındalık pratiği var. O da tam bu ruminasyon ve overthink döngülerini kırmak için güçlü bir araç sunuyor. Düşüncelerimizi ve duygularımızı yargılamadan sadece bir gözlemci gibi uzaktan izlemeyi öğretiyor. Sana bu pratik zihni şimdiki ana demirlemeye, o anda kalmaya yardımcı oluyor. Anlayacağınız tek bir sihirli değnek yok. Bütüncül ve farklı yönlerden yaklaşmak gerekiyor. Hem zihinsel olarak o olumsuz düşünce kalıplarını fark edip sorgulamak, bilinçsel yeniden yapılandırma gibi teknikleriyle mesela mindfulness, bilinçli farkındalık egzersizleri yapmak, hem fiziksel olarak düzenli egzersiz, dengeli beslenme, yeterli uyku ile beyin kimyamızı desteklemek ve tabii ki gerektiğinde profesyonel yardım almaktan çekinmemek lazım. Bir de sosyal ve davranışsal olarak yani yüzeysel bağlantılar yerine daha anlamlı ilişkiler kurmaya çalışmak, tüketim odaklı olmak yerine deneyimlere yatırım yapmak ve hayatına anlam katacak kişisel hedefler belirlemek. Bunların hepsi bir bütün.
Aynı Voltron'u oluşturan parçalar gibi birleşince süper robot oluyor. Son olarak araştırmalar mutluluğun öyle dış koşullara, paraya, pula çok da endeksli olmadığını söylüyor. Daha çok içsel bir denge, bilinçli çaba meselesi gibi duruyor. Yani anahtar zihnimizi eğitmekle, bedenimize iyi bakmakla ve anlamlı bir yaşam inşa etmekte yatıyor. Mutluluk sürekli kovaladığımız bir hedef değil de daha çok şimdiki anda kalarak bilinçli adımlarla yürüdüğümüz bir yolculuk hali. O ana odaklanabilmek bu yolculuğun kalbi diyebiliriz. Bu derin tüpsüz dalışın ardından aklımızda şu soru var, onu da size bırakıyorum. Eğer mutluluk sürekli bir sonraki başarıya ulaşmak ile ilgili değilse ve anı yaşamak bu kadar kritikse, modern hayatın bize sürekli dayattığı, hep daha ileri, hep daha fazlası baskısıyla kendi içsel dengemizi nasıl kuracağımız, yani hem anda kalıp hem hedeflere koşmak, bu ikilem ile nasıl başa çıkacağız? Yorumlarda cevabınızı bekliyorum. Bu tüpsüz derin dalış sizin için ufuk açıcı olduysa daha fazla içerik için beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki dalışta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.